Beni bekleyen uzun bir macera ve büyük arkadaşlıklar vardı. Atımı son sürat sürerken aklımdan bir şeyler geçti. Ya doğduğum köye gidersem? Acaba beni kabul ederler miydi? Yıllar önce onları terk etmiştim. Yüzüstü bırakmıştım. Büyük ihtimalle etmeyecekler ve beni köyden kovacaklardı. Tek çaremiz uzaklarda kendimize yeni bir hayat kurmak ve yeni bir evimiz olmasıydı. Artık maceraya hazırdık. Yolumuza devam etmemiz gerekiyordu. Şurada bir tavuk vardı ama şu anlık tavuğa ihtiyacım yok. Çünkü benim ekmeklerim var. Hızlıca atıma doğru yöneldim. Atımın sırtına atladım. Köpeğim de peşimden gelmekteydi. Önümüze çıkan nice maceraya ve korkulu olanlara göğüs germeye şimdiden hazırdım. Hızlıca ilerliyordum. Gözüm karaydı. Ama o an aklıma bir şey takıldı. Ya karşımıza hiç köy çıkmazsa? Ya hiç köyümüz olmazsa ne yapacaktık? İşte o zaman bitmiştik. Sık sık ağaçların bulunduğu bir ormana girdik. Hiç kimse yoktu. Bir tavuk bile yoktu. Olamaz. Bu da neydi böyle? Bir tane yapıya gelmiştim. Maceramızın ilk anlarında bile bu kadar çok şey yaşamıştım ki bu beni heyecanlandırmaya yetiyordu. Sanırım Nether'a gidiyorduk. Evet, Nether'a. Ama dur. Lan, yanıyorum. Benim elmas baltaya ihtiyacım var. Demiri yetmez. Acaba yeter miydi? Acaba bunu başarabilir miydik? Evet, dört tane olmuştu bile. Eğer Nether'a gidersek atımı ve köpeğimi nereye koyacaktım? Peki bizi ne bekleyecekti? Hızlıca bunları düşünürken çok dikkatli olmalıydım. Bir tane koydum. Hızlıca diğer bloğa yöneldim. Cebimden çıkardığım odunları tahtaya çevirdikten sonra onlarla yukarıya doğru tırmandım. Elime aldığım tahtayla şöyle bir zıpladım ve tamamdır. Çık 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 ve güzel. Şuraya bir tane koydum. Ama durun, diğerinin üstüne koyamazdım. Çünkü daha burayı kırmamıştım. Hızlıca kazmama doğru elim gitti. Kazmamı elime aldığım zaman hızlanmam gerektiğini fark ettim. Çünkü bunlar çok yavaş kırılıyordu. Beni uzun bir kırma macerası bekliyordu. Hadi başlayalım. Evet, düşündüğüm kadar uzun olmamıştı. Ama olsundu, ne olurdu ki? Hızlıca obsidiyeni koydum. Artık cehenneme, yani Nether'a gitmeye ve bizi orada bekleyecek maceralara göğüs germeye hazır hissediyordum. Sandığa doğru elim gitti. İçinden hızlıca ato- ateş yükünü aldım. Ateş yükünü çok dikkatli basmalıydım. Çünkü bu öyle bir şeydi ki bir anlık bir dikkatsizlik her şeyi bozabilirdi. Hızlıca dokundum ve portal açılmıştı. Hayatımda ilk kez cehenneme gidecektim. Köpeğim ve atım çok endişelilerdi. Ama atımı oraya götüremezdim. Atım, atım orası için hiç uygun değil. Ama köpeğim öyle mi? Gözü kara mı kara, cesur mu cesur bir köpekti o. Atımı koydum.
Sandıktan hızlıca almak, almam gerekenleri aldım ve eşyalarımı bırakmaya başladım. Çünkü buraya bunca eşyaya gidersem büyük ihtimalle bunların araya gideceğini biliyordum ve sanırım sonra bunların hepsi bana lazım olacaktı. Hızlı bir şekilde bunları koydum. Altın miğfer. Aynen. Şunu koy. Derilerim. Derilerim çok önemli. Yünü koy. Bunu koy. Kemiklerimizi koymalıydık. Yavaşlık oku gerekebilir. Kılıcımız gerekebilir. Yayımız. Birçok yayımız var. Şu yayları bırakalım. Bu yaylar, aa kırılmazlık. Kırılmazlık birli bir yay. Asla kırılmayacak bir yay. Hiç işime yarayacak. Evet, hissediyorum. altmış dört tane havuç işime yarayacak. Orada aç kalmayı hiç istemem. Hızlıca patateslerimi koymaktaydım. Patates bir. Altın miğfer. Benim demir miğferim var. O bence birazcık daha korumalıydı. O yüzden onu almaya karar verdim. Evet. Bence bu kadar eşya bize orada yetecekti. beş tane demirim vardı. Hızlıca zırhımı giyindim. Adeta bir savaşçıya dönüşmüştüm. Kendime güvenim sonundaydı. Başka ne koyabilirdim ki? altmış dört patatesim hiçbir işime yaramayacaktı. Buradaki baltam koymam lazım. Evet. Şu baltayı koy, yerine taşı al. Ya da bunu da al. Evet. Artık hazırdım. Hızlı bir şekilde şu diğer yaylarımı koymama gerek olmadığını fark ettim. Evet. Dostum. Jorgen. Gidiyoruz dostum. Bizi bekleyen uzun bir macera var. Buna dayanabileceğini ve bunun için yeterli olduğunu biliyorum. Haydi gel dostum. Bizi bekleyen bu uzun macerada sen de benim yanıma katıl. Gel buraya. Gel haydi. Haydi dostum. Seni şimdi serbest bırakacağım ve oturmanı isteyeceğim. Tamam mı? Sen de sonra seni ittireceğim. Sakın korkma, baba peşinden gelecek. Sakın korkma evlat. Haydi. Haydi dostum. Git artık. Evet. Dostum Jorgen portaldan geçmişti. Sıra bendeydi. Hızlı bir şekilde portala atıldım. Başım dönüyordu. Adeta kusacak gibiydim. Evet. Sanırım varıyorduk. Etraftan garip sesler geliyordu. Şu anlık gözüm kapalıydı. Hiçbir şey göremiyordum. Başım ağrıyordu. Evet, başım çok ağrıyordu. Bunu hissediyordum. He? Burası da neresiydi? Hiç görmediğim bir yer. Hiç görmediğim bir alem. Gel buraya. Jorgen gel. Jorgen. Lütfen oğlum. Lütfen. Diğer dünyaya gitme. Sana ihtiyacım var Jorgen. Olamaz. Jorgen. Hayır. Gel buraya. Oğlum. Lütfen. Bu ıssız ve bucaksız acımasız dünyada beni yalnız mı bırakacaksın? Evet, gel buraya oğlum. Doğru yoldasın. Hızlı bir şekilde cehenneme atıldıktan sonra etrafta birçok canlıyla karşılaştım. Bunlardan ilki buydu. Yoksa bana mı saldırıyordu bu? Hayır Jorgen! Jorgen hayır! Jorgen dur! Lan! Olamaz. Jorgen dur. Jorgen dur. Jorgen oğlum. Hayır. Oğlum hayır. Sen bu adamlarla dövüşmek için çok gençsin. Hayır Jorgen.
Jorgen, otur. Oğlum otur. Biliyorum kendini güçlü sanıyorsun ama bu kadar güçlü değilsin. Otur oğlum. Lütfen oğlum. Hayır, Jorgen cehennemin etkisinde kalmıştı bile. Olamaz. Karşıda kocaman bir buzağı vardı. Ben ona karşı duramazdım. Evet ama Jorgen için onun işini bitirmem gerektiğini fark ettim. Hızlı bir şekilde. Çünkü onun içinden bir sürü domuz eti çıkacaktı. Ona doğru emin adımlarla yürüdüm. Evet biliyordum. Birazdan beni ölüm bekliyordu. Hızlı bir şekilde blokları koymalıydım. Eğer geç kalsaydım hızlı beni öldürebilirdi. Vurmam gerektiği mesafeye kadar inmem lazım. Bir boynuz darbesiyle bile beni yok edebilecek güçte. Oklarımı ona doğru savuruyordum. Eğer Jorgen'a vurursa Jorgen ölecekti. Jorgen'ın ölmesine dayanamam. Hızlı bir şekilde ona oklarımı fırlatıyordum. Evet, içinden birçok domuz eti çıkmıştı bile. Tahtalarımı almam gerekiyordu. Burası tahtalar için biraz verimsiz bir yer. Tahtalarımı aldım. Domuz etini aldıktan sonra hızlı bir şekilde Jorgen'ın yanına gitmem gerektiğini fark ettim. Çünkü Jorgen çok açtı ve kuyruğu neredeyse yeri boylamıştı. Gel buraya oğlum. Ye bunları. Bunlar senin için. Ye. Ye oğlum. Evet, Jorgen'ın karnı doymuş, kafasından kalpler çıktığına göre artık sağlığına kavuşmuştu. Bunu hissediyordum. Ben de karnımı doyurmalıydım. Burada bizi bekleyen büyük maceralar vardı. Hadi oğlum gidiyoruz. Hadi oğlum. Etrafta birçok ateş kıvılcımı duruyordu. Bunlar beni korkutmaya yetmişti. Olamazdı. Olamazdı. Hayır. Peşimden gelen bir domuz vardı. Kaç. Kaç oğlum. Olamaz. Şu an gördüğünüz bir katliama şahit oluyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Sizler için bu kadar maceraya katlanıyorum. Jorgen otur. Jorgen oğlum otur. Ben baban halledecek. Ben senin babanım. Bunu sakın unutma. Etrafa bakıyordum. Benim için gelen binlerce asker. Acaba blokları kırabiliyorlar mı diye baktım. Olamazdı. Olamazdı. Hayır! Evet, doğmuştum. Ama ölmüştüm. Beni piglinler katletmişti. Buna dayanamazdım. Hızlı bir şekilde oraya gitmem gerektiğini fark ettim. Ve aklıma bir şey geldi. Jorgen, hayır. Jorgen orada kaldı. Allah kahretsin. Ben şimdi ne yapacağım? Olamaz. Olamaz. O benim canım oğlum. Onu kurtarmam gerekiyor. Hızlı bir şekilde oraya gitmek için hızlıca son köpeğim olan Steve'i yanıma aldım. Hadi Steve, gidiyoruz oğlum. Jorgen, dostumuzun başı dertte oğlum. Haydi. Hızlı bir şekilde ilerliyorduk. Etrafta birçok canlı yo- yoktu. Oraya nasıl gidecektik? Hangi yönden gitmiştik her şeyi unutmuştum. Ama bildiğim bir şey vardı ki atım ve oğlum Jorgen'ı kurtarmaktan başka çarem yoktu. Ölmüştüm. Ama ama artık kendimi daha iyi hissediyordum. Acaba hangi yönden gittik diye düşünürken oğlum Steve yanıma doğru yaklaştı. Steve dost oğlum. Steve. Steve çok mutsuzdu. Çünkü dostu ölmüştü. Kendini karlara gömerek kendini biraz olsun mutlu etmeye çalışıyordu. Hayır oğlum. Buna dayanamayız. Oğlumuz orada kaldı. Cehennemde piglinlerin elinde.
Steve, bak oğlum. Bu karlı ve güzel evimizde durabiliriz. Burada güzel bir hayatımız var biliyorum. Ama bizi orada bekleyen bir oğlumuz var. Hızlı bir şekilde hazırlanmam gerekiyor. Ee, dedemin bana bıraktığı elmas seti ve kılıçları almak için evime yönelecektim ki aklıma bir şey geldi. Evet, onu kurtarmayı aklıma koymuştum. Hadi Jorgen, hadi. Dayan oğlum. Geleceğiz oraya. Sakın korkma. Steve, oğlum gel. Babamın bana, babam, dedemin, babamın ve dedemin bana bıraktığı elmas seti alacağız. Ama o zamana kadar bu kilerde kalman gerekiyor oğlum. Bunu sakın unutma. Bu bizim için çok önemli. Biliyorsun değil mi? O gün moralim çok bozuktu. Çünkü Steve de ağlıyordu. Ne de olsa abisi ölmüştü. Abisi cehennemde ölümle burun burunaydı. Ben Jorgen'la beraber zamanında çok eğlendiğimiz, kendimiz için yaptığımız güzel yerime geldim. Ateşin başında dururken aklıma hala o geliyordu. Ağlamamak için kendimi zor tutuyordum. Ama ağlarsam biliyordum ki güçsüz düşebilirdim. Atım ve oğlum Jorgen'ı kurtaracaktım. Beni bekleyen uzun bir macera ve büyük zorluklar vardı. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer bu serinin ilk bölümünü izlemediyseniz bence gidin izleyin ki olay örgüsünü daha da iyi anlayabilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız abone olmayı ve videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.